Fall, I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir mükemmel genetik özellikleri challenge bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi önceki bölümde Becca Diego'dan hamile kalmıştı ve bizim eğer yedi gün içinde evlenirsek bir mirasa konacağımızı telefonla bize bildirmişlerdi. Benim bu evden daha güzel bir eve taşınmak için ressam olarak ilerleme planım vardı. Ama hem miras geleceği için hem de Diego ile evleneceğimiz için, Diego da zengin zaten. Ressamlığı sadece sanat için yapacak artık. Niye arkaya gittin? Para için yapmayacak. Bir de geçen bölüm bayağı duş sıkıntı olmuştu, banyo falan. Banyoyu buraya koydum. Tuvaleti bu şekilde hallettim. Senin niye uykun geldi? Her şeyin iyiydi. Git biraz kestir. Geçen bölümde yorumlarda birisi bir dahaki bölümde Sulani'ye gider misin dedi. Ben de Sulani'ye gitmeyi düşünüyorum zaten. Çünkü Sulani'ye gidip Diego'ya evlenme teklif edeceğiz. Hatta olursa belki bugün aynı gün düğünü de yaparız. Çünkü ne kadar para geleceğini gerçekten merak ediyorum. Senin isteklerin ne durumda Medusa? Sen de biraz bir uyu. Birazcık sonra gidelim. Sana üvey baba getirelim. Üvey baba diyorum çünkü Medusa'nın babası başka biri. Mahmut diye. Öyle. Şimdi siz isteklerinizi doldurun. Ben sizi bekleyeyim. Artık oynama kızım. Heh. Ay, kısa kestir dediğim için nasıl yatıyor baksanıza. Çok tatlı. Pijaması da çok güzel. Ya Medusa aşırı tatlı. Keşke mükemmel genetik olsaydı. Evet, uyusunlar uyansınlar, geliyorum ben. Evet, şu an anne de kız da gayet iyi durumdalar. Biz hep beraber Sulani'ye gidelim. Aslında ilkbahar ama orada denize girebiliriz diye düşünüyorum. Hem de orada bir evlenme teklifi ederiz. Bakalım Diego bizimle gelecek mi? Geliyor. Bakalım Sulani'de nereye gitsek? Buraya gitmek istiyorum çünkü burada ateşbaşı gibi bir şey var ya. Orada evlenme teklifi ederiz diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Evet, çok tatlış bir yere geldik. Burada da hava biraz soğuk. Serin yani. Neyse Medusa, sen ne yapıyor musun bebişim? Kumdan kale yapın. Sulani'nin görüntüsünü çok seviyorum ya. Birisi denize giriyor. Üşümeyeceksin mi? Sen... Şey bu, büyücü amca. Bütün büyücülere de büyücü amca diyorum çünkü ismini hatırlamıyorum. Heh. Anne kız kumdan kale yapın. Diego sen de öküz değilsen bir katılırdın bize ama yani orada telefonla. Of, sen de şu kıyafetini değiştir ya. Evet tamam. Bir de ben <laughs> Diego'nun bıyıklarını sildim. Çünkü yani aşırı çirkin duruyordu. Sonuçta kocamız olacak. Biraz bıyıklarını kesebilirim diye düşündüm. Tamam, bu kadar yapmak yeter. Sen Becca gel Diego ile ilgilen. Diego bebişimizi hissetmek ister misin?
Parsagop Rabe?
<laughs> Maranoi. Amiash.
Bak lop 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 göbeğe bak.
Uba.
Aa.
Grant. Mezel Yabina. Ukaru. Purple Purpana. Kirasha Yabasana.
Önce diyelim ki Diego manitam olur musun?
Sawadanu. Varuda.
Larkin.
Oh, Shamo.
<laughs> Çok zıplama kız. Çocuğu düşüreceğim. Direkt maniko, manika ne ya? Manita olma pozu çekler. Bayağı seninle. Nereden çöp çıkardın sen?
Sabu Shusha.
Çöpü niye buraya attın? Sen çantana koy sonra şey yaparsın. Hadi romantik bir ortam oluşturmak için yak bakalım burayı. Elini falan yakma da. Benzin de döküyoruz. Heh. Aferin. Diego neredesin? Gittim değil mi? Nerede be Diego? Diego geri gelmen lazım. Sana evlenme teklif edeceğiz. Ya buralarda ben göremiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Diego'yu ışınlayıvereceğim buraya. Çünkü arayamam onu on saat yani. Gitmemiş gözüküyor ama çağıramıyorum da. Bir ateşte bakışacağız. Medusa yavrum oyuncağını bırakmadı orada. Onlar hep dünyanın parası. Anan zengin koca bulmuş olabilir ama koca dediğin gelip geçer. Al bakayım çantana bunu. Çabuk. Hadi şu an ateşe bakışın. Ne kadar da yakışmayan bir çift. Ama çocuğumuzun babası. Karnımızda onun çocuğu varken başkasıyla evlenemezdim ki yorumlarda siz de benim gibi düşündünüz. O yüzden bir yakın arkadaş da olalım. Tamam, bakışmayın artık yeter. Aptal gibi de bakıyorsunuz ateşe yani. Yeter. Evlenme teklif et. Reddetmezsin inşallah. Benimle evlenir misin? Yes. Yakıştı diye göre de yüzük. Ay çok tatlılar. Medusa da arkada geliyor. Şu an nişanlıyız. Ben Medusa'yı denize sokacağım bu yüzden. Hadi yüzelim. Aha, şuna bakın. Bir saniye. Aşırı tatlı değil mi? Aşırı tatlısın. Yiyeceğim seni. Şu tipe bakın. Biz bu adamla mı evleneceğiz ya? Kertenkeleye benziyor. Medusa. Yüz anneciğim. Yüz. Akşam anneni evlendireceğiz. Ha, akşamı demişken event'i de ekleyelim. Allah'tan evlenmeye paramız da var ha. Öyle bir şey vardı, unutmuşum onu. Mahmut'u çağırıyorum. Bjorn çiftlerini de çağırıyorum. Rajları çağırıyorum. Komşular. Bu çocukla sokakta hep konuşuyorduk. Bu da adaşımız. Bu da inekti. Bu da komşumuz. Bu da onun karısı. Medusa'yı çağırıyoruz tabii. Burada evleniyoruz arkadaşlar. Resmen kocayı yapabilmek için bütün parayı bitirdik yani. Neyse ailecek şurada biraz eğlenelim. Ay yüzemiyor musun sen daha fazla? Buralarda yüz. Sanki kırk yıldır jet ski sürüyormuş gibi. Şu manevralara bakın.
Bebekler resmen oyunda bile çok tatlılar. Becca eğer pazarlık yapabilirsen göbüşe bakın. Burada yeriz. Yapamazsan eve gideriz. İhtiyaçlarımızı gideririz. sekizde düğünde olmamız gerekiyor. Yaklaşık üç saat kaldı zaten. Koş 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 koş.
Yibs. Ah, Wavine.
Oley, yüzde yirmi beş indirim. Kebap yiyeceğim. Hamile kadınım. Kebap istiyorum. Hadi yemeğini ye aşko. Sonra çişini yap. Becca'ya çok güzel bir gelinlik indirdim. Hamiş olduğu için ona yakışacak bir şekilde yani. Çok beğendim ben. Yakıştığını düşünüyorum. Diego'yu da damatlık hazırladım. Göreceksiniz zaten birazdan. Neyi var? Çişin geldi. Evet farkındayım ama burada niye tuvalet yok? Burada tuvalet olmak zorunda. Denize mi işeyelim yani? Mis gibi biçin ortasına tuvalet ekledim. Çünkü Bekişko'mun çişi var. Bekişko'mu. Hadi altına işeme. Ne olur altına işeme. Ne olur altına işeme bak. Yalvarırım. Burada çıplak bir şekilde duş alabileceğimiz bir küvetimiz de yok. Düğünden önce altına işeyemezsin. Ikınma git. Pişimizi de yaptık. Medusa'nın istekleri süper. Yavrum altına işedi çünkü. Şimdi annen senin bezini değiştirsin aşko. Ay Clara, kızımla da aram iyi diye aramazsın yani. Bu kadar takıntılı olmayın. Biz sizi bıraktık artık. Bu arada serimi ilk defa izliyorsanız ben bir süre Clara'nın kocası Björn'ü ayartmaya çalıştım. Ama ayarmadı. Sonra dedim ki Clara'yı ayartayım. O da ayarmadı. Sonra dedim ki lanet olsun ne yaparsanız yapın. Ama bunlar hala bizi arayıp rahatsız ediyorlar.
Hakyoin Limla? Kibaya.
Hadi bezini değiştir. Tamam. Hadi düğüne gidelim. Oraya gidiyoruz. Ay şuna bakın gerçekten. Şu iki gerizekalıya bakmayın. Tanıştırayım Björn, Clara. Ve tatlışko bir gelin. Allah'ım. Şu güzelliğe bakın. Ben benim sim diye demiyorum. Gerçekten Becca çok güzel. Nikahımızı kıyalım. Güzel bir çekim yapacağım inşallah. Bu arada Medusa'yı da göstereyim. O da tatlı bir küçük bir minik bir gelin oldu. Şöyle tatlışko. Annesinin kuzusu. Gelmeyi düşünüyor musunuz? Ay Diego önden gelmiş. Aa hepsi geliyor. Hayret gerizekalıların diye. Hani düğüne giderken aracı düşürmezsin be Diego. Dım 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 dım. Rush bizden meraklı. De, de. Diego nereye gidiyorsun? Evlenin ya şurada. Sinir etmeyin beni. Dım dım dım.
Nebana Riftu. Tuba?
Bu niye özürlü gibi çalıyor?
Floopy.
Hey! Oh.
Ha, tatlışlar.
Forf Saparva. Sharu. Sangula Kida.
Buddha Prem. <sighs> Aragoba.
Amugya.
Bizim kız utanıyor mu, çişi mi var? Yay! Bakın.
Yeah.
Din, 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 din. İçecek içelim. Nereye gidiyorsun aşko? Uyumaya mı? Saçmalama. Git iç, bir şey iç. Gitme, bir şey iç. Nereye gidiyorsun Medusa? Yavrum aç kalmış. Ay bu da hatalıymış. Arada bozuk gözüküyor. Saçta kıyafette. Sinirim bozdu. Clara koş koş, kusur kaldın gel. Ay bir dakika, ben kafam karıştı. Para geldi falan filan dedim de para mirası için geldi. Ne kadar gelmiş? Anlamadık onu ya. Video editlerken bakarım. Ama yirmi dört bin falan geldi herhalde. Bayağı iyi para geldi yani. yirmi dört bin için evlenilir. Koca değil mi? Boşarsın, yenisini alırsın. Medusa yavrum sosyalleşiyor burada kendi kendine üvey babasıyla beraber. Ne izliyorsun sen? He, bu seremoniyi. Becca aldı mı içeceğini? Oha! Becca doğuruyor. İçeceğini de alıyor ama doğumu gelmiş. Vakti gelmiş. Şunu iç kızım, doğuma götüreyim seni. Hadi. Niye dolaşıyorsun salak gibi? Birazdan doğuma gideriz. İç bunu. Ay buradaki ışıklar da yani. Mahmut. Mahmut bizden daha çok korktu. Ay Diego da korkuyor. Tamam, biz gidiyoruz. Hastaneye, böyle olmayacak. Acaba bebişimiz kız mı olacak, erkek mi olacak? Çok merak ediyorum. Kız olur inşallah. Çünkü erkek olursa seri için bir anlamı olmayacak. Hadi bakalım, hastaneye gidiyoruz. Tabii ki Lobo gelecek. Kocamız artık yani. Şunu da bitireyim gitmeden. Bitti. Okey, evlendik hadi. Tamam. Ok, evlendik. Diego'yu yanımıza alalım. Diego'yu bize yollayın. Heh. Diego bize gel. Az param varmış ama tüm eşyalarını satarsak da fazla paramız olur diye düşünüyorum. Diego burada güzel gibi. Oha, bir sürü paramız oldu. Muhteşem. Galiba Becca gene altına işiyor. İşemiş zaten. Bir saçma sapan kıyafetle çıkalım. Ne zaman hastaneye gitmeyi düşünüyorsun? Seni bakıcıya yolluyorum Medusa, yoksa öleceksin açlıktan. Hadi hastaneye gidelim Becca. Hadi gidiyoruz. Hadi Diego, go. Heh, şükür. Heyecanlıyım. İnşallah erkek olmaz. Hep bunu istiyorum. Ama bakalım. Kısmet. Bir de erkek olursa, M G olursa aşırı derecede üzülürüm. Çünkü hiçbir şey yaramayacak.
Yes, yine doğum için geldik. Aa, Medusa niye geldi? Medusa yoldayım. Bu da bağırıyor. Eee. Bak kız o kadar emin kendinden. Artık yolu da ezberlemiş. Direkt gidiyor. Bırakın ben doğururum diyor. Kaldı burada. Çok konuştum ben de. Sen neredesin bakalım Diego? Ay, doktorumuz kim? Ay benim hemşireymiş. Diego gel karının yanına. Diego da buraya gelecek. Becca'nın suratına bakın, çok gergin. Dua ediyor şu an. Ayetel Kürsi okuyor içinden. İnşallah diyor güzel doğururum bir kere de diyor. Oyunu hala güncelleyemediğim için saçma sapan hatalar oluyor ama inşallah bir dahaki bölüme kadar güncellemiş olurum. Heh, tamam var mı? Doğuruyor zaten. <laughs> Erkek. Of. İsmine karar vermiştim. Yeni gelen bir takipçim kız olursa Bihter, erkek olursa Behlül olsun demişti. Ben de o yüzden mükemmel genetik olmayacak inşallah çocuğuma Behlül adını koyuyorum. Behlül Lobocu. Aa, ne? İkiz mi? Ne? Behlül e diğerine ne koyacağım? Başka isimler hatırlamıyorum. E, oha! Ares koyun bir tane de kız var. Nasıl üç yüz doğurabilirsin? Of inşallah kız olan şey çıkar. Ay inanmıyorum. üç yüz doğurduk resmen. Yuh yani yuh. Kızımız ne isim ne olsun? Bihter mi koysam? Bilemedim. Neyse Bihter koyuyorum. Hiç beklemiyordum üç yüz doğurmayı. Çocuklar nasıl koyacaklar üç yüz olduğu için? Bir de benim çok az yani yıllardır Sims oynuyorum. Sims üçte oluyordu ama yani yuh. Triple diyor. Tabii ki de bir tane çocuk burada. Diğerleri nerede? üç yüzüm, üç çocuğumuz oldu. İnanamıyorum. Ü-, üst üste de koymazsın çocukları ya. Behlül Lobo. Burada sen kimsin? Bihter, sen, Ares. Şimdi teker teker sevecek misin? Ay inanmıyorum. üç yüz mü? Ailemiz bir anda altı kişi oldu. İnanamıyorum. Bunlardan da yani inşallah Bihter M Göğsündür. Elini yıkadı. Diğerlerine bakmadı. Biz evimize gidelim. Çocuklarımıza bakalım. O eve nasıl sığacağız? Kesinlikle taşınmam lazım bir an önce. üç bebek. dört bebek de hatta yani. Medusa da bebek. İnanmıyorum. Hemen çocukları büyüteceğim. Mükemmel genetik var mı diye bakacağım.
Ay, bebekler nerede ya? Buradalar, çok komik. Aşırı komik hem de. Ben asla üç yüz beklemiyordum yani. Tiplere bakın. Annesi gel buraya. Ay, burada ışık da yok, bunları yukarıdan gösterecek. Şimdi ilk önce erkekleri büyüteceğim. Kendi kendime heyecan katıyorum videoya. Medusa sinirli. Haklısın bebişim sinirli olmakta. Anneşin geldi ve büyü. Saçına bakalım. Ares sarı kapışko oldu. Zaten sarı kafa olması daha iyi. Çünkü mükemmel genetik olsa üzülürdüm. Bakayım bu suratına. Ay, biz bu kadar bebekle ne yapacağız ya? Aç gözlerini aşkım. Bize benzemiyor gibi Ares. Okey. Hemen Behlül'ü büyütüyorum. Tam bırak artık Ares'i. Behlül büyü bebiş. Behlül <laughs> sarı saçlı oldu ama saçları saçma sapan bir saç. Tamam, sen de böyle ol. Hepiniz sarı saçlı çıkmayın. Ne olur. Ben bu kadar bebiş varken yenisini yapmaya korkarım yani.
Subi Web.
Ay çok heyecanlandım. Hadi Bihter. Çok heyecanlıyım. Burada da Medusa'yı büyütmüştük aynı yerde. Ne olur. Ne olur mor kafalı bir kız olsun. Ne olur. Büyütemiyor musun? Gelemiyor musun buraya? Okey, gelemiyorsun. O zaman taşıyalım. Ay çok heyecanlandım. Niye bilmiyorum. Çünkü üç yüz asla beklemiyordum yani. Bilmiyorum. Gel seni şu evin ortasına taşıyalım. Aşırı heyecanlı ya. Kimin aklına gelirdi üç yüz olması? Keşke üçü de kız olsaydı. Ama of, heyecanlandım çok. Hadi. Bihter. Şöyle çekelim de görelim. Ayaklarını yesinler senin kara ayaklarını.
Gora Nurks.
<gasps> Mor saç. Çok heyecanlandım şu an. Gözlerine bakmak için. Ne olur gözleri de bizim gibi olsun. Ne olur ne olur ne olur. Melek gibi bir çocuk yapacağım seni. Çok çok gözlük takmış gibi de resmen oyun bize dalga geçiyor. Hemen gözlerine bakıyorum. Ama o kadar heyecanlandım ki. Mor saçlı olmasıyla bir şey yani ilk çocuğumuz ama hani ilk mor saçlı çocuğumuz. Ay ne olur gri göz olsun. Ay çok heyecanlı. Hiç beklemiyordum. Ben direkt oğlan olur diye düşünüyordum. Bir tane olur diye düşünüyordum. üç yüz görünce şok oldum. Bakalım. Çok heyecanlandım. Çıkarıyorum gözlüğü. Hangi göz? <laughs> Değil. Biz bunu istiyorduk. Ama annesinin kuzusu koyu olmuş. Ay ben ne yapacağım dört tane çocukla? Ay Medusa osurdu. Yarabbim böyle kıskançlık olmaz yani kardeşlere. Sizin diğeriniz nerede? Ares. Sinirli yani ben de sinirliyim şu an dört tane çocuk. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir mükemmel genetik özellikleri challenge bölümünün daha sonuna geldik. Artık dört tane bebeğimiz var. Ama maalesef hiçbiri mükemmel genetik değil. Bir dahaki bölüm yeni bir eve taşınacağız. Gelen paralarla birlikte. Başka yeni bölümde ne olmasını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.